Herkese merhabalar, ben Kahin. Evet. Şimdi aklımızdaki kişinin bize söylemediği, bilinçaltındaki bizimle ilgili düşünceleri neler? Bunlara bakacağız. Bize itiraf edemediği şeyler. Kolektif bir açılımdır arkadaşlar. Ee, açılıma uyumlanmak için e, abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, e, aklınızdaki kişi sizi e, duygusal çok, e, sizin onu çok sevdiğinizi düşünüyor. Yani duygusal bir kadın olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da erkek dinleyicilerim de bunun tam tersini kendilerine göre, eşcinseller de kendine göre alsınlar, dinlesinler arkadaşlar. Şimdi sizin çok fazla e, duygusal, duygularıyla hareket eden, etrafını bereketlendiren. Şimdi arkadaşlar sizin e, duygusal olgunluğa erişmiş böyle bir karakter olduğunuzu düşünüyor. Daha böyle duygusal, sevecen, şefkatli, yani adeta bir anne, bir şifacı olabilirsiniz, şifacı yetenekleriniz olabilir ya da bir danışman olabilirsiniz işte. E, tarotla, astrolojide, psikoloji ya da herhangi bir danışmanlık, e, fizyoterapist, doktor gibi hani bu tarz mesleklerde çalışıyor olabilirsiniz. Şifacı yeteneğiniz olabilir. E, böyle olduğunuzu düşünüyor. Daha böyle saf, samimi duygularla böyle insanlara yaklaşan, e, daha böyle sevgi dolu, e, çevresindeki sevdiği insanlara sevgi dolu tavsiyeler veren böyle bir e, kadın e, izlenimi yaratmışsınız. Onun bilinçaltında böyle bir kadın izlemin, izleniminiz var. E, daha böyle e, sizin söylediğiniz şeyleri kulak e, kabartıyor olabilir, yani dinliyor e, ve bunların doğru olduğunu da düşünüyor olabilir. Size belli etmiyor da olabilir tabii ki de ama hani dinliyor. Etraftaki insanların da e, sizin söylediğiniz şeylerden etkilendiğini ve sizi önemsediğini söyleyebiliriz. Daha çok <coughs> pardon. Daha çok böyle bir aşk kadını, iyi böyle bir anne, e, hassas böyle bir insan olduğunuzu e, ve e, Kendi böyle e, duygularınızla beraber bir şeyler yaşadığınızı, duygularınız olmadan bir şeyler yaşayamayacağınızı düşünüyor olabilir. Evet, bir de sizinle karşı tarafla arasında farklı şehirler, farklı ülkeler, farklı bir mesafe var. Yani bu mesafe şey de olabilir, farklı kültürlerden iki birey de olabilir. Ee, işte farklı din mezhepler ya da mezheptir ya da e, hayata bakış açınız farklı olabilir. Ee, bir, bir, bir aranızda bir zıtlıkların uyumu söz konusu olabilir. Farklısınızdır ama yani illa hani aranızda böyle bir mesafe olacak anlamına gelmiyor ama belki de hani e, görüş olarak, bakış açısı olarak böyle bir e, düşüncesi var. Bir de şöyle bir şey diyebilirim. Hani sizinle ilgili düşüncelerini size e, bahsetmediği düşüncelere baktığımız için hani sizin belki de e, çok çevreyi, kendi etrafınızı bereketlendirdiğiniz, bereket enerjisini yaydığınız ya da sizin e, belki hani karşı taraf erkek, siz kadınsa sizden belki çocuk falan da düşünüyor olabilir. E, ya da hani böyle sizle aile kurmayı, hayal ettiği ailenin sizinle olması gerektiğini, hani siz hayallerindeki böyle sanki hani e, aile kavramında hani sadece sizinle o aileyi e, böyle hayal ettiği yuvayı e, kurabileceğinin de belki bilincindedir, bilinçaltında. Hani belki size söylememiştir bunu ama e, sizinle daha çok bereketleneceğini, e, daha e, bolluk enerjisinde, hani ikiniz bir araya gelirse daha böyle bolluk enerjisinde olacağını, daha böyle e, büyüyeceğinizi, e, daha huzurlu bir şekilde ilerleyebileceğinizi düşünüyor olabilir. Yani aslında sizinle karşınızda, aklınızdaki kişi bilinçaltında sizinle ciddi böyle bir beraberlik, bir evlilik e, düşünüyor. Şimdi son karta da baktığımız zaman da sanki böyle daha önceden hiç yani kimseyle bulamadığı böyle bir denge yakalamış sizinle. Yani bir uyum yakalamış. Bir aranızda böyle tuhaf böyle bir harmoni olabilir. Yani sizinle olan ilişkinizi aslında devam ettirmek istiyor ve burada tamamlanacağını düşünüyor olabilir. Yani siz onun zirve noktasısınız. Yani hayatta bir mücadele verecek olursa bu mücadelenin tap noktası sadece öncelik sizsiniz yani bununla ilgili diyebiliriz. Ee, yani hayattaki başarısı olacak bu onun için. Yani bir ödülü olabilir. Ee, yani bir kutlama, böyle bir sevinç enerjisini hani sizle tamamlanma yaşadığı zaman e, beraber olduğu zaman o onun için çok böyle mucizevi bir şekilde böyle sürpriz e, gibi bir şey artık e, diyebiliriz. Bir de son böyle bir kart çekmek istiyorum. Bir saniye şu müziği ayarlayayım. Son bir, bir kart çekmek istiyorum. Bir de şöyle bir şey var. E, kontrolden çıkmış bazı olaylar ol-, olabilir. Bunları kontrol altına almak istiyor. Yani kontrolden çıkmış böyle bir şeyler var. Yani bu da bilinç altında yer eden bir şeyi. Evet. Bakalım ne düşünüyor başka? Evet. Düşüncesine de baktığımız zaman bu söylediklerim bilinçaltıydı arkadaşlar. Bilinçaltındaki size söylemediği şeyler. Bilmiyorum, belki hissediyorsunuzdur. Bu da düşüncesi. Hani daha üst, e, üst seviyede olan düşüncesi. E, bunu size, e, burada size tamamen duygusal olarak size bir sevgi enerjisi beslediği, e, bir tamamlanma yaşadığı, e, ve sizinle belki de bir görüşme, ikili vade belki iki gün sonra olabilir, iki hafta, ikinci aya kadar olabilir. E, ikili bir vadede belki de bir görüşme ama, e, kesinlikle aranızda bir uyum, bir çekim, e, yani karşıdaki kişinin düşüncesine göre, e, doğru eş adayı siz, e, mutlu olduğu, huzur bulduğu ama aranızda böyle bir mesafenin ya da, e, farklı böyle bir kültür, böyle bir, bir olayın olduğu ve ondan dolayı da aslında bu, e, evlilik ve tamamlamanın olamadığının düşüncesi var bilinçaltına da baktığımızda bu şekilde. Evet, bugünlük açılımımız da bu kadar. Yarın tekrardan yeni açılımlarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. E, kalbinize emanet. Umarım, e, eğer uyumlanmak istiyorsanız bu açılımla beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve aldım kabul ettim yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.